Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir yıla gene giriyoruz. Yeni yıl geldi. Gene yılbaşı çılgınlıkları, yılanın başı başladı. Müslümanlardan kuru kuru bağnazca Hristiyanı taklit etme dönemi başladı. Tabii biz burada her sene olduğu gibi gene hak hakikati söyleyeceğiz. Biz söylesek de herkes bildiğini okuyor. Onlar bildiğini okusa da biz de Allah-u Teala'nın bize bildirdiklerini okumaya devam edeceğiz arkadaşlar. Biz ne diyoruz? Bu yılbaşı, bu yılanın başı bir Hristiyan adetidir. Bu Noel bunların dini bayramıdır. Bu yılbaşı da bunun bir parçasıdır. Ve kullanılan bütün figürler, figüranlar hep onların dini boyutlarıdır. Bizim vatandaşımız bize itiraz ediyor. Diyor ki biz yılbaşı kutluyoruz, Noel kutlamıyoruz diyorlar. Şimdi arkadaşım bizim Müslümanlar yılbaşını nasıl kutluyorlar? Aynen söylüyoruz. Çam ağacını dikiyorlar kardeşlerim, değil mi? Noel Baba, Papa, o papazlar ya, papazın pelerinini giyiyorlar, kıyafetini giyiyorlar, hindiyi yiyorlar, değil mi? Kumardı, hediyeleşmek, hepsini yapıyorlar. Şimdi diyorlar ki biz kafirin yaptığını yapmıyoruz diyorlar. Ya kardeşim bunun aynısını zaten Türkiye'den bir hafta önce Noel'de bunları Hristiyanlar yapmıyor mu? Çam ağacını süslemiyor mu? Noel Baba figüranlarını, elbiselerini giyip dükkanlarına koymuyorlar mı? Hindileri yemiyorlar mı? E biz de geliyoruz bir hafta sonra aynısını yapıyoruz. Biz diyor gavurun yaptığını yapmıyoruz diyor. Nasıl yapmıyorsun kardeşim? Apacık aynısını yapıyoruz. Sadece yılbaşı kutluyoruz diyorlar. Şimdi yılbaşından girelim arkadaşlar. Yılbaşı bir Ocak. Niye bir Ocak onlar bunu kutluyorlar? Çünkü bir Ocak onların inançlarına göre İsa'nın doğum günü. Ama bak İsa diyorum, Hazreti İsa demiyorum. Bak fark var. Bizim peygamberimiz Hazreti İsa ile onların tanrısı İsa farklı. Biliyorsunuz bizim peygamberimiz İsa Aleyhisselam. Allah'ın kulu ve Resulü. Onlardaki İsa inancı ise ne? Tanrı. Kimine göre? Tanrı'nın oğlu veya hem Tanrı hem kul. Yani aynı kişiden bahsetmiyoruz. Bir nevi isim benzerliği gibi bir şey. Şimdi onlar kendi tanrılarının doğum gününü kutluyorlar. Kendi tanrılarının doğum gününü bir Ocak olarak belirlemişler. Ve bunu yeni yıla girerken onunla giriyorlar. Şimdi Müslüman bu çam ağacını süslüyor. Acaba niye süslüyor? Niçin süslüyor? Hiç biliyor mu? Bakın çam ağacını süslüyor. Neden süslüyor? Hristiyan yaptığı için süslüyor. Hindiyi niye yiyor? O yediği için yiyor. Papazın kıyafeti niye giyiyor Noel Baba'nın? O yaptığı için yapıyor. Hepsini o yaptığı için yapıyor. Ama ben diyor Hristiyanlıkla alakam yok, onu yapmıyorum diyor. Bakın arkadaşlar çam ağacı. Çam ağacının mazisi ne? Neden çam ağacı? Başka bir ağaç değil de çam ağacı konuyor buraya yılbaşında. Nedeni biliyor musunuz? Birinci sebebi çam ağacının ömrü uzun olduğu için yeni bir yıla girildiği zaman çam ağacının yanında çam ağacını süsleyerek çam ağacıyla giriyorlar. Ümit ediyorlar, umut ediyorlar. Çam ağacı gibi uzun yaşayalım bu yeni yılda çam ağacıyla girip çam ağacı kadar çok yaşayalım. Bir, bundan giriyorlar. İkincisi Hristiyanların inancına göre onların tanrıları İsa doğduğu günde yeniden yeryüzüne inecek ve çam ağacına inecek. Bir Ocak doğduğu gün ve çam ağacını süslüyorlar ve çam ağacına inecek diye inanıyorlar. Onun için süslüyorlar. Başka bir ağacı değil de çam ağacını seçmelerinin sebebi o. Peki ben soruyorum Müslüman kardeşim, şimdi sen niye çam ağacını süslüyorsun? Haşa senin tanrından mı İsa, onların İsa? Bu ağaca mı inecek? Onu mu bekliyorsun?
Beklemiyorsun biliyorum ama kuru kuru taklitin var ya, onu söylüyorum sana bak. Bunun bizim dinimizle alakası yok. Bakın o papaz meselesi arkadaşlar. Noel Baba dedikleri o papaz, onların din adamları. Onların din adamları ve sen onun kıyafetini giyiyorsun. Bir papazın kıyafetini giyen, haccı boynuna takan insan dinden ne olur? Bunu bilmeyecek kadar cahil yok. E sen bir papazın kıyafetini, bir Hristiyanın kıyafetini kendine nasıl giyersin? Çocuğuna nasıl giydirirsin? Kimi de çıkıyor Noel Baba diyor kafir değil diyor, Müslüman diyor. Ya dalga mı geçiyor mübarek adam? Madem Noel Baba Müslümandı da iki iki buçuk milyar Hristiyan bilmiyor mu bunun Müslüman olduğunu da kendi çocuklarına bunu sevdiriyor, kendi çocuklarına bunu tanıtıyor? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Hristiyanlıkta ne yapıyorlar? Noel Baba bir efsane. Çocuklarına dinlerini sevdirmek için Noel Baba sana hediye getirdi, Noel Baba bunu getirdi. Ne yapıyorlar? Çocuklarını dinlerine sevdirmek için yaptıkları bir şey bu. Ama bu kim? Bir papaz. Bu ağacın ne mazisi var? Onların dini alakası var. E sen bu kadar şeyi taklit ediyorsun. Yok yapmıyorum diyorsun. Şimdi geliyor ben yeni bir yıla girdiğim için seviniyorum. Peki kardeşim biz yeni yıla giriyoruz da hangi takvimle giriyorsun sen? Miladi takvim. Miladi takvim ne dedik? Dedik onların tanrıları İsa'nın doğum günü. Onu baz alarak bir Ocak'tan başlattıkları bir takvim. Sen şimdi niye onların takvimiyle yeni bir yıla giriyorsun? Senin takvimin yok mu? Senin dinin var. Elhamdülillah Müslümansın. Senin takvimin yok mu? Senin de takvimin var. Senin takvimin de hicri takvim. O da Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretini baz alarak başlattığı hicri takvim. Hani Ramazan'ı oruçlarımızı tutuyoruz ya, o takvime göre tutuyoruz. Hacca gidiyoruz ya, ona göre gidiyoruz. Değil mi? Zekat ayarlarımızı ne yapıyoruz? Onlara göre yapıyoruz. E, her şeyimizi ona göre yapıyoruz da niye yeni yıla girerken miladi Hristiyanların takvimine göre giriyoruz? Akıl mantık işi mi? Yani ben yeni bir yıla girerken sevinmek istiyorum diyorsan o zaman kendi takviminle gir. Neden Hristiyanların takvimiyle giriyorsun? Neden o zaman Hristiyanların yaptığının aynısını yaparak giriyorsun? Onlar Noel'de ne yapıyorsa hindisiydi, Noel babasıydı, çam ağacıydı, aynısını yapıyorsun. Hediyeleşiyorsun ya. Sen Ramazan'da hiç hediyeleştin mi ya? Hiçbir Müslüman kardeşine bu sıcakta oruç tuttun diye bir hediye verdin mi? Vermedin. Ama bunda veriyorsun diye Hristiyandan gördün, onun için veriyorsun. Bak her yerde indirim, yılbaşı indirimi, yılbaşı indirimi. Niye? Onlarda var, aynısını yapıyor bizimkiler. Kuru kuru, bağnaz aynısını yapıyor. Sen hiç Ramazan'da, hiç kurbanda indirim diye dükkanlara afiş asan gördün mü? Görmedin niye? Çünkü Hristiyan yapmıyor. Hristiyan yapsaydı bizimkiler de yapardı. Mevzu nereye geliyor biliyor musunuz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ümmetim öyle bir gün gelecek ki diyor. Kafirler ne yapmışsa işte onların yaptıklarını yapacak. Yani onlar kertenkele deliğine girse karış karış arşın arşın onları taklit edecek diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerinde sahabe-i kiram soruyor. Ya Resulallah, bu taklit edilenler Hristiyanlar, Yahudiler mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka kim olacaktı? Mevzu buraya geldi. Peygamberimizin mucizesi, Müslümanların hayatı hiçbir şekilde araştırmadan kuru kuru taklit. Onlar ne yapıyor? Aynısını bizimkiler yapıyor. Sonra da böyle yapma deyince sana ne? Sen bilmiyorsun, bu niyetle yapıyoruz, şunu niyetle yapıyoruz. Kardeşim biz bildiriyoruz, biz haklı söylüyoruz. Bu iş onların adetidir. yirmi beş Aralık'ta başlayıp altı Ocak'a kadar devam eden Noel'in bir parçasıdır. Yeni yıla girmeyi çok meraklıysan kendi takviminle gir. Yeni yıla girme işinin dinde yeri yok diyoruz. Niçin? Çünkü Ne Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ne sahabe, ne ecdadımız yeni yıl diye bir şey kutlamamış. Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçmiş, taklitle yapılan bir şey. Rabbimiz diyor ki Estaizu billah ve la terkanu ilellezine zalemu fetemessekumun naru ve ma lekum min dunillahi min evliya thumme la tunsarun diyor Allah. Kafirlere azıcık dahi meyletmeyin. Onlara yakan ateş size de dokunur. Sonra yardımcılar da bulamazsınız diyor Allah. Onun için onlara meyletmeyelim. Onları taklidi bırakalım. Bizim bir kitabımız var, bizim bir peygamberimiz var, bizim bir yolumuz var. Herkes yolunu okusun. Onların dini, onlara bizim dinimiz, bize kardeşlerim kendi dinimizi yaşayıp kendi dinimizi taklit edelim diyorum. Şimdi biz yılbaşı kutlamayın, kafir adeti, kafirin yaptığını yapmayın deyince bize millet yorumlarda en çok bunu anlatıyor. Buna da cevap verelim. Diyorlar ki kafirin yaptığı telefonu alıyorsun, silahı alıyorsun, arabayı alıyorsun ama diyor kafirin yaptığı yılbaşını almayın diyorsun. Böyle şey mi olur diyorlar. Kardeşim bir şeyi alıp almamamız için neye bakacağız? Ne benim ağzıma bakacağız, ne senin ağzına. Neye bakacağız? Kur'an'a ve sünnete bakacağız. Kur'an ve sünnette haram helal nedir? Belirtilmiş. Biz neye bakacağız o zaman? Kafirin yaptığı Kur'an'a, sünnete uyuyorsa alacağız. Araba yapmış, yasak mı? Telefon yapmış, yasak mı? Silah yapmış, yasak mı? Değil. O zaman ne yapabiliriz? Alabiliriz. Dinimizde yasak olan bir şey alabilir miyiz? Şarap yapmış, kaliteli şarap yapmış, alabilir miyim? Haram, alamam. Öyle bir kafa yok yani, ne yaptıysa alacağım diye bir şey yok. Hani Nasrettin Hoca'nın meşhur bir fıkrası var ya, adam geliyor hocaya soruyor, hocam üzüm yenir mi diyor, helal mi? Helal diyor. Suyu içilir mi diyor, yenir mi? Helal mi? Helal evladım diyor. Posası yenir mi? Yenir mi? Helal. Hepsine helal helal. Sonra geliyor ki diyor ki hocam üzümün diyor şarap yapsak içilir mi? Hoca diyor içilmez, haram diyor. Ya hoca ne yaptın diyor. Üzümü ye dedin helal dedin, kurusuna helal dedin, ondan sonra hoşafına helal dedin, şarabına gelince haram dedin. Öyle şey olur mu? Her şeyi yiyorsun da bunu niye yemiyorsun, haram dedi. Bundan sonra hoca ne demiş ona? Evladım sen ineğin etini yiyor musun? Yiyorum. Sütünü içiyor musun? İçiyorum. Pokunu yiyor musun demiş. Estağfurullah hocam öyle şey olur mu demiş. Ha işte kardeşim mevzu bu. Biz kafirden ne alacağız? Dinimiz açısından temiz olan, helal olanı alacağız. Haram olanı almayacağız kardeşim.